Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube oyunun ikinci bölümü ama bu sefer ikinci bölümde, daha doğrusu birinci bölüm ama bu sefer bunun kopyası ikincisi bir şey çıkmış. Ben de dedim oynayayım. Ve kanalıma abone, like atmayı sakın unutmayın. Ve tamam. Bilgisayarım nerede? Bilgisayarım yok. Ben ne yap video çekeceğim? İstiyorum bilgisayar. Anne bana bilgisayar al. Sen almazsan ben alırım. Nereye koysam? Şuraya koyacağım. Bastım gitti. Aha. Dedemden kalan miras. Bundan Roblox mu oynanır? Neyse oynayayım. Ya git yazdı. Videodayım yazdı. Bak şöyle. Çok güzel. Editliyor. O 2 saniye. Hiç uyuyacağım. Bu kadar yeter uyumak. Oyun oynayacağım. Du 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 du. Şunu vur lan şunu. Şunu da kafasına vur lan. Bunda video çeksem tamam. Oh. Ya kaç abone şey hiç göremedim ne geldiğini. Oh şöyle. Banan yedim, banana. Banana banana cu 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 cu. Dede teşekkür ederim. Senin yani neyin var? Aa, yani böyle güzel olmam gerek. Ama gidersem tabii. Ne atlayabiliyorum ne bir şey. Dur şöyle ayarları yapalım. Turkish. Ne yazıyor ki orada city? Nasıl gideyim? Nasıl gideyim? Nasıl gideyim? Bir oyuna çıkıp yeniden bir geliyorum. Tamam, sonunda yürüyebiliyorum. Tamam. Ben korktum ta güzel şundan. Neyse şöyle oynayalım. Hop hop.
Hop. Hop şöyle dans edelim. Hop çık. Hop şöyle. Benim kafam yumurta. Yumurta. Kahverengi olduğu için Kinder yumurta. Çok hızlı bu sefer. Editör böyle yapılır da. Oo, bu sefer daha iyi. Bu ne şimdi ekranımda bozuldu yine bu oyunun. Böyle mi oynayacağım? Ben yine çıkıp bir geliyorum. Dur bir şu şeylere bakak. Oo, 54 154 abone. Ah be. Videomu çekeyim. Tamam, şöyle bir tek bu oyunumuz var. Şöyle dans edelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Dream Team şey oynuyor ve puan veriyor. Bu 10 puan. Bu 20 puan. Bu çok güzel. Ve böyle. Editörlük. Bir saniye bile artmış. Yükleyin. Yüklüyorum. Şöyle lazım güzel çıkayım. Böyle yorgun olmayayım. Yorgun olarsam sıkıntı çıkar değil mi arkadaşlar? Şimdi benim canımı yine muz yedim. Aa, viral mı oldu? Ne oldu? Sarı bir şey oldu. Ne? 50.000 kişi gördü. Vi vi vini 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 vi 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 vi. Neyse uyuyayım. Ah dede, bu oyun çok zor. Senin bulacağın oyun. Neyse ben gideyim kendime. Şöyle şey alayım. Koş koş Hüseyin Bolt, Hüseyin Bolt. Sağ sol. Kimse yok, geç. Hop şöyle bilgisayar. Bilgisayar. Şimdi en önemlisi kamera, mikrofon, bir de klavye. Aa, bir de mouse. Bir de kasa. Kasa en önemlisi. Bunu unutmayın. 61'e aldım gitti. Aldım gitti. Aldım gitti. Aldım gitti. Ben ne diyeyim? Şöyle klavyeyi de alayım. Tamam, mouse. Oo, çok ucuz. Durun şöyle mouse. Durun ya, time mouse alsam. Şu mouse yok. Bir de şimdi kasayı ne kadar daha çok alabiliyorum. Bir kademe daha yapabiliyorum da. Hadi neyse. Işınlanmak mı istersin? Tabii ki. Tamam, her şeyimiz. O zaman video çekme günü.
Yani gidin kötü yorumları silin. Oh, çok enerjiyim ya. Şöyle yeni ekipmanlarımla bir de görek. Haha, çok komik ya bu. Bu da çok güzel doğrudan. Oh, oh, daha iyi bu sefer. Tamam. Yükleniyor. Ben ne yapsam? Pencereden bak. Aa, adama bak. Bir ne lan? Karşıda ne var? Okuyamıyorum. Bizim ne yazıyor lan? Bizim de takip edin. Bu oyunun yapımcısı mı bu? Hadi lan. Bu VR'dan daha çok izlenecek. Şey, bence monitör alan çok değil. Aa, Süper Lig. Bu niye olmuyor? Basılı mı tutuyoruz? Evet, buna basılı tutuyoruz. Hop. Hop. Harika iş. Tabii ki de ben harika iş çıkarırım. Çok kötü. O iyi. Hadi şöyle bakalım. Tamam, şöyle enerji lazım çıkayım. Şimdi ne yesem ne yemesem. Şunu yesem su içeceğim. Bir tane daha su içeceğim ve payam gitmeyecek. Bedava böyle su için arkadaşlar. Su hayattır. Bu pek izlenmedi ya. Öbür oyun daha mı iyiydi? Şöyle. O yorumlarımız iyi. Şimdi. Aa, bu çok güzel. Bu çok şey. Boom. Aa, bunda basılı lazım. Tutmayak. Bunda tam orada yeşil var arkadaşlar. O yeşilde lazım durdu. Duralım. Oha! Yeni rekor. Bay nasıl yaptığını hiç bilmiyorum. Bak onda morda lazım böyle dümdüz basılı tutmuyor orada. Değil mi? Böyle kırmızı yeşil onlardan birisinde lazımmış çekelim. Bakın şimdi göstereceğim.
Bakın şimdi. Bakın değil mi? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşilde lazım durduralım. Bir en sona kadar. Hop şöyle. Hayır, çok kötü. Doğru. Yine aynı rekor. Aa, çok iyiyim. Bilmiyorum. Neyse ben gideyim bir şeyler alayım. Şimdi bu videomda yüklensin. Daha çok para harcarım. Plaket alabilecek miyim? Hiç bilmiyorum. Hop şöyle. Oo, bu bilgisayar mı? Allah, ne oldu? O paralarım geldi. Şimdi şöyle. Şimdi şu kasadan alalım. Şimdi bu monitörden olmaz pahalı. Bu klavye dursun. Şimdi kamera. Kamera bir de mikrofon alacağım. Birazcık pahalı aldım da mouse'a kalacak mı? Mouse'a para kalmadı. Mouse'a para kalmadı. Durun bir klavye mi alsam? Klavye de çok pahalı gibi. Başka adım mikrofon. Bunu alabilirim en iyi. Bence almayacağım. Bu da cebimde kalsın bu para. Aa, burada ne var? Ha, telefonlar. Neyse ben evime gideyim. Hop şöyle. Hop. Hadi futbolcular. Oo, çok iyi. Çok güzel. Ya bu çok kötü oldu. Tamam, 4 yine. Tamam. Harika iş. Şimdi editörlük. 2 saniye. Toplam 96. Benim editörlüğümü görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar iyi. Ulan gel. Ama keşke gerçek hayatta da öyle editörlük yapılsa. Dur şimdi kim bilir kaç para gelir. Göremedim de. Edecek şey nedir? Mikrofon kadar edecek. Umarım yeter ve edecek.
Aldım gitti. Bu kasa ne la? Böyle kasa mı? Tamam, ben paramı baya bir biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar, 22 milyon kişi gördü videomu. Bu şaka mıdır? Şu an yeni ev bile alabiliyorum. Bu nedir? 22 milyon ne? Dur bir yeni ev alsam mı? Dur şöyle bakayım. Hoş geldiniz. Tamam, bir evre geç Yakut. Bu kız ki Yakut nasıl olacak ismi? Hadi be. Bu evimiz bu. İkinci ev. Üçüncü, o çok pahalı. Ama bu ne alsak şehirden uzak. Aldım gitti. Takıldı. Yeni evim kutlu olsun. Ekipmanlar bir şey kaldı mı? Dur. Eski evim. Neyse. 50K'ya bir Nokia. Oh, yeni evim. Nerede o? Kırbaç. Nerede kırbaç? Efendim bir şikayet almıyor. Bunu yap. Yani ne diyorsun komşu? Oo, bu ev daha güzel ha. İkinci kattayız. Ekipmanlara daha yakınız. Ben bir yine gelişip geliyorum arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, ben Wi-Fi aldım. Videolarım tarzı yüklensin için. Ve ben yine gelişip geliyorum. Bu 20.000 abone oldum. 30 binlere doğru görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ekipmanlar alacağız. Çünkü hiç yani abone gelmiyor. Bir video çekiyorum, abone sayım değişmiyor. Ondan ekipmanlar alma günü geldi. Şimdi bu kim lan? Dark. Dark. Hayırdır abi? Tamam. Şimdi bir kamera. Dur bir kamera. Tamam. Şimdi şu monitör. Bilgisayar kasası. Klavye. Mouse. O para cebimde de kaldı. Aa, TV Boss portalı mı? Neyse bir gidelim. Nerede ki portal?
Portal nerede? Burada mı? Aha, burada burada. Yes. Tamam, girdim. Bu robot ne be? Robotu bilmiyorum da ne yapacağım. Ben şu kutunun arkasına saklanayım. 3, 2, 1. Bismillah. Abisi sanırsam. Allah Allah. Ay, kutuları yıktı. Arkasından vurma. Ay, 350 çeviriyor adam. Robot. Hayır hayır hayır. Ya benimle işin ne robot? Beni. Aha, öldü. Öldün, öldün. Oha. Niye oldu o? Yendim bana ne? Ay, kutu verdi. Ne geldi? Dur. Hemencik bakmam gerek. Ne geldi? Bir git ya. Megafon bir git. Durun bir. Ne geldi? Bu ne be? Ha, bundan var benden, iptal. Ne geldi? Şöyle bakmam gerekiyor. Raflar. Masam geldi? Hayır. Televizyon mu? Güzel bir şey. Dur bir. Wi-Fi gelmiş midir? Hatırlamıyorum. Hayır. Neyse. Beni... Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kanalıma abone, like atmayı sakın unutmayın. Ve bay bay.